Şampiyon olan U12 takımımız ve U15 takımımız burada. Emeklerinden dolayı öncelikle hocalarınıza bir alkış, güçlü bir alkış istiyorum. Sonrasında da kulüp başkanı olarak ben sizleri sonuna kadar alkışlıyorum.
Çalışmanın ürünü bir takım yarattık. Allah'ın izniyle orada da başarılı olduk, şampiyon olduk. Emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. Arkadan bir şampiyon adayı daha geliyor. Birkaç hafta sonra netleştireceğiz inşallah.
9 aydan beri çok net bir şekilde çalışıyoruz. Çalışmaların ürünleri sahada olmaya başladı. Saha dışı da bizim için çok önemli. Sahanın dışında da gördüğüm kadarıyla çok büyük aşamalar kat ediyoruz. Biz geldiğimiz günden beri söylüyoruz. Hep en iyisini istiyoruz. Daha fazlasını istiyoruz. Ama bizim amacımız bize verilen görevler, yönetim kurulu, burada olmayan yönetici abilerimiz, başkanımızın desteğiyle birlikte biz iyi değil, en iyi olmak için daha fazla çalışacağız, daha fazla uğraşacağız. Çekmece'nin adını bir yere getireceğiz. Hoca ekibi ve yönetim kurulu olarak her zaman en iyisini yapacağız. En iyisini de yapmaya devam edeceğiz.
Küçükçekmece'nin gururu, kalpte ateş gibi yanan, sporun coşkusunu taşıyan, bayrağımızı dalgalandıran.
Öncelikle başkanıma çok teşekkür ediyorum. Cenk hocama, Metin hocama ve Şerif abime çok teşekkür ediyorum. Emeklerinden dolayı çok sağ olsunlar. Bizim için çok çalışıyorlar. Biz de buralara geldiğimiz için çok mutluyuz. Teşekkürler.
Metin Hocam, Cenk Hocam ve altyapıdan sorumlu Şerif Hocama çok teşekkür borçluyuz.
Başta bizi buraya davet eden başkanımıza çok teşekkür ederim. Kesesine bereket. Ondan sonra Cenk hocama, Mehmet hocama ve teknik altyapıdan sorumlu olan Şerif abiye çok teşekkür ederim. Şampiyon Çekmece.
Çekmecenin rengi kalplerde daima taht kuran, sporun adını Yücelten şanlı bir kulüp biz burada.
Çiçekler için de sevgili velilerimizin hepsine sonsuz teşekkür ediyoruz. Ayrıca şampiyonluk kutlamasını bizim sadece kutlamamız yetmiyor. Velilerin de arkadan çok büyük destekleri oldu. Sağ olsun Gürdal Hanım bize Pastarella firmasıyla da şampiyonluk pastamızı da yaptı. Kendisine sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz. İşlerine başarılar diliyoruz. Gürdal Hanım için de bir alkış alalım o zaman. Bu Pastarella.
Küçükçekmece'nin gururu, kalpte ateş gibi yanan, sporun coşkusunu taşıyan, bayrağımızı dalgalandıran. Her adımda birlikte, zaferlerle dolu yolculuk. Kulübümüzün adıyla gururla her daim okuduk. Kanatlarımız açıldı, semaları süzüyoruz. Küçükçekmece Spor Kulübü, her zafere koşuyoruz. Taraftarlarımızla beraber destanlar yazıyoruz. Gönüllerde daima sevgiyle coşuyoruz. Küçükçekmece'nin rengi kalplerde daima taht kuran, sporun adını yücelten şanlı bir kulüp biz burada. Her adımda birlikte, zaferlerle dolu yolculuk. Kulübümüzün adı semaları süzüyoruz. Küçükçekmece Spor Kulübü, her zafere koşuyoruz.